Daha çıkacağımız bir yer daha var burası. İnşallah buradan Sucak tarafına, Karacaören tarafına daha iyi görüntüler alacağız. Şu anda teke yolunun tam üstündeyiz. Burada hemşehrimiz, eniştemiz İsa Bey.
Selamlar.
Onun da size selamları var. Tabii.
Abi bu nasıl bir muhteşem bir görüntü böyle ya.
Çocuklar ne yapmışlar? Şarjı tüketmişler.
Hadi. <laughs>
Yüzde beş şarj var.
Of, neyse bundan çeker ben sana yollarım.
Ben işte yukarı çıkalım.
Tamam abi. Zaten akşam oldu.
Oraya, oraya hep biteceğiz, ben sana söyleyeyim.
Dur şöyle biraz aşağıya doğru çekeyim de rüzgar bizi atmaz değil mi aşağı doğru?
Ama ben
Oy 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 oy.
ben bir şey seçemedim burada, sana söyleyeyim.
Neyse kısmet olursa bir daha geliriz. Allah kısmet ederse abi.
Şu aradan, şu aradan bizim köyü görmemiz lazım. Biz oraya geçemedik.
Bak şurası Depelce. Hemen arkası bizim köy. Şu karşı tepelerde az mı zamanımız geçti?
Bakmayın sen ışıkların görükmediğini.
Hey gidi hey. He.
Işıkların ışıkları tam arkada.
Az bir şey daha bak şu depeye çıkalım.
<laughs>
Az bir şey şu depeye çıkalım. Oradan da ışıklar gözükecek neredeyse.
Tarlalar gözüküyor zaten.
<laughs>